O bugün oyunun en erken sürümünü test ediyorum. Yani bugün Pre Alpha sürümünü oynayacağız. Minecraft Macerası sekizin. Evet, yani Creeper var. Da köylü var falan filan. Evet, burada dayısı var. Abi selam. Selam gençler, ne yapıyorsunuz? Bu dayıyı öldürebiliyor musun lan? Aa kötü. Ha çok kötüsün dostum. Aa, bu da Peach'i var. Evet, Peach'i hapse atmışlar. Sen bu da bu slime ne şu an ha? Ee, bu, bu parkurda iyiyim mi yoksa düşün hava. Buradan da geçebilirim aslında ya. Hile yapacağım. Sasa gitsin dedim. Hüseyin sen burada mıydın?
He, buradaydım. Tıla. Hadi yaxşı, sana icazə verirəm, gedə bilərsən.
Evet, burada iddia yeri var. Burada on taş taş var.
Onda daş kırmadı. Tabela da yok dostlar, fark ettiyseniz. O da test olduğu için dostlar yani. Kardeşim kırmana lazım değildi da.
Yani Play Alpha ee, bir şey dedim. Neyse. Zaten zaten Play Alpha olduğu için böyle ol- olabilir.
Eşek.
Neyse şimdi. Evet, şimdi böyle kırıyoruz taşı.
Karşısında salaksan.
Hiçbir şey olmadan. Şimdi altmış altmış süreceğim. Sürecektim lan ben.
Sürecektir ama istediğini ne, ne eləyə bilərsən elə. Oyun olsun da alfada.
<laughs> Burası tamamlayamadım gerçekten.
He. E, tamamlayırdım he. Sen istedin diye.
Dur lan, ben bunu bu dur arkadaşlar, özür dilerim dostlar. Her bir çakmak alıp hızlı patmak patlatmayı düşünüyorum.
Yok, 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 yok.
Yak.
Dedim ki yok.
Yak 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 yak. Neyse. Evet, böyle bir yer var ve bu alf şeyler. Tamam.
Necə olmaz buralar?
Oh my gosh. Doğru bile yapmış. Bu da bir mektup var. Bu mektup ne lan? Bakar bugün, bugün kardeşlerimle ne edeceğim?
Bunu Steve yazmıştı uşakken. Bu da əslində dostlar Chapter üçə gedən yol idi. Əslində Steve buradan gel buraya elə gəlmişdi. Ay bas verəmə. Kapaq qaysı bilirsən ki, qırılmır.
Ulan bu Chapter üç. Sen Chapter üçü mü birleştirdin gerçekten?
Hə. Əsas sekiz ilə Chapter üç bir yerdə bağlantılıydı yəni.
Anla, anladım.
üç ilə səkkiz bir yerdə bağlantılıydı yəni.
Hmm. Evet, bu da bu. Burası da tamamlamış. Hile. Hile mi yapıyor?
Sən mən səni cığalçı. Dostlar, bazı parkur noobu olduğu üçün elə deyir, elə eləyir.
O kadar dediğim. Ya oğlum.
Və mən sənə dedim. Den narahat olma, envanter koruma noktası demişim. Ben sənin üçün tez gedim. Dostlar, olsun, olsun.
Yo yo yo, gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Ya gerek yok.
Niye?
Ben kendimi.
Niye?
Şimdi
Şimdi kardeşim oyun indi ilk başta sənin üçün necə oldu?
ortalama gibi yani, kimse bizi kovalamıyor yani. Böyle böyle alfa benim için bir
Sıxıcı.
ya yani gibi giriyor benim. Çünkü ama parkurlarına göre birazcık güzel.
Kardeşim oyun... Kardeşim sıkıcı. Sen indi bu oyuna en başta bir sıkıcı desen de daha bunun full versiyonu düşün. E.
Ha.
Betası geçen oldu daha bunun full versiyonu düşün.
Evet. Eğer alfası
Hatta betası yok. Bunun demosu gelecek bilirsən.
karşım eğer bu alfa ya, yani betası demosu nece olacak acaba? Ya niye ben parkurunu buyum?
Ver kardeşim ben edeyim ne
Ya niye ben? Ulan ben daha dur dur dur.
Əslində dostlar indi betada belə bir şey eləyəcəm. Hətta demoda belə eləyəcəm. E, şey olacaq. Yo yo Vasif değil. Yo yo yo. Yo mən
Ya özür özür ya oğlum ya oğlum arkadaşlar bu ya yapınca beni bir sal beni bir sal ya sal.
Gözlə də qardaşım. Ay kömək də deyirəm sənə. Salma demə. Tez ol, get. Allah Allah. Kömək.
Doğrudan da parkur noob'u çıxdı, nə Vasif? Parkur noob'u.
Bak eğer bunu diyersen sana bunu çok sana çok düşük bir puan, puan verin.
Şu puan versem ben sana da açmam Vasif, haberin olsun.
Arkadaşlar ama ama sana şimdi
Şimdi kardeşim yaxşı sen bu ama kardeşim belki bunun betası değil, direkt demosunu eləyərəm. Hardan bilək?
de, de, demosu betasını da videosunu çekeceğim arkadaşlar size diyeyim. Şimdi şöyle bam böyle şey, evet ucuz sihirimizi yapıyoruz.
E size dostlar Vasif'i de Vasif sana da elə bir şey belə bir şey diyeceğim. Minecraft Macerası sekizde dokuz part bir ile part iki olacak, onu da diyeyim sana. Şok oldum mu yani?
Olma.
sekizinci bölüm mesela part bir olar deyirəm. Ama ki bunu eləməm bəlkə. Baxaram yani. Daha fikirləşmədim bundan bağlı.
Ah neyse. O şimdi buna basıyorum. O kaç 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 kaç. Sonunda bir kovan var. Evet. Bizi koyan koymuş. Hepsi evet. Tribis utanmaz lan. Utan.
Hə Vasif betası de, yəni alfa sürümü belə idi yəni.
Evet, sizin hakkında kesinlikle iyice siz şunu beğendiniz mi yorumlara yazın. Neyse bay bay. Neyse güle bay bay. Ama daha önce şöyle bir şey yapacağım. Hoşçakalın.